Cincihocanın laneti, Konya'nın Karapınar ilçesinde yaşanan korkutucu bir olayla yeniden gündeme geldi. bin dokuz yüz yetmişlerde bir grup insan, Cinci Hoca'nın lanetinin etkisi altında kalmıştı. Olayın başlangıcı bir tarlada bulunan garip bir taşla başladı. Bu taşın Cinci Hoca'nın ruhunu hapsettiği söyleniyordu. İnsanlar taşın çevresinde toplanmaya başladılar. Kısa süre içinde tarlada garip olaylar yaşanmaya başladı. Hayvanlar birer birer kayboldu. Tarladan çıkan ürünler bir anda kuruyup soldu. Köylüler bu lanetin arkasında Cinci Hoca'nın olduğunu düşünmeye başladılar. Herkes korku içinde yaşarken bir grup cesur insan laneti kırmak için harekete geçti. Gece yarısı tarlaya gidip taşın etrafında dua ettiler. Ancak bu cesaretin bedeli ağır oldu. O gece korkunç sesler duyuldu ve köydeki birçok insan hastalandı. Cinci Hoca'nın laneti hala köylüler arasında konuşuluyor. Bu olay korku ve merakla dolu bir hikaye olarak dillerden düşmüyor. Gerçekten de lanet var mıydı yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Bu sorular yanıt bekliyor.